Aa, ne oldu burada Ömer? İclal'in kamyonu mu bozuldu?
Evet.
Aa, traktörle çekelim mi?
Olur. Dur yavaş.
Halatın var mı halatın?
Var.
Nerede?
Dur. Burada.
Kaputta mı? Aa, evet, bir tane halatı var. Çok güzel, bu işimize yarar. Ne yapacaksın peki?
Bu tarafa dönüyoruz değil mi?
Evet, aa, kancasını bağlayacaksın halatı.
Aa, dur kancası.
E, traktörün çivisi var mı?
Var. O da burada.
Aa, çok güzel.
Hop.
Hmm, evet, çivisini de takıyoruz.
Ay dur.
Olmadı sanırım.
Evet olmadı.
Şimdi ne olacak? Traktör bozulan kamyonu mu çekecek?
Değil mi? Evet. Evet. Hadi gidiyoruz.
Ama yavaş yavaş git. Çok hızlı gitme, İclal düşmesin.
Evet. Değil mi?
Tamam, çok güzel gidiyor, evet.
Ay, bu tarafa döndürmüyoruz değil mi baba?
Düz gidiyor, düz.
Oradan dönüp anneanne.
Evet, traktör kamyonu kurtarıyor.
Baba. Baba anneannemin yanına gideceğiz.
Tamam.
Orada bitecek video ama. O yüzden. Baba video anneannemin yanında bitecek.
Çıkamadın mı? Aa, halat koptu. Halat koptu. <laughs> Tekrar gel. Gel geri. Halatı çözseydi.
Ha?
Halat çıktı ya.
Evet.
Tak bir daha bakalım.
Ben de arkama bakmadan gazlıyor. Baza gazarak gidiyor.
Gaza çok bastın sen.
<laughs>
Halat çıktı, evet. Devam ediyoruz. Tamirciye mi gidiyorsun Ömer?
Evet, anneannemin orası tamirci.
Tamam. Zorlanıyor galiba biraz.
Aynen. Kamyon da var güzel de.
Oo, bacı, bacası çok mu ısındı?
Aynen. Mazotu da var. Mazotla
Gö-
devam eder.
Görev tamamlandı mı?